TRT Çocuk Formulato programından herkese merhaba. Bugün yine ailelerin birlikte yarıştığı, heyecan ve eğlenceye doyacağımız bir bölümle karşınızdayız. Kırmızı ve turkuaz takım yarışmacıları bu doğa dostu elektrikli aracımızla yarışacakları için çok heyecanlılar. Ancak önce pistteki başlangıç noktalarını belirlememiz gerekiyor. Bunun için stüdyomuzda ebeveynlerin çocuklarını ne kadar iyi tanıdıklarını göreceğimiz soru cevap ve çocukların ebeveynlerinin gözü olacağı yapboz etaplarında karşı karşıya gelecekler. Haydi yarış başlasın. Heyecan dolu yarışmamıza başlamadan önce size takımlarımızı tanıtmak istiyorum. İlk olarak Turkuaz takımla başlıyorum. Sevgili Metin ve Derya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Metin'cim nasılsın?
İyiyim.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Heyecan var mı?
Var.
Ne kadar var?
Yarı yarıya. Fazla değil.
Yarı yarıya. Derya Hanım siz heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Metin'i nasıl rahatlatırız diye soracağım ama siz de heyecanlıyım cevabı verdiniz.
Ben Metin'den daha çok heyecanlıyım gibime geliyor. <laughs>
O zaman birazcık kontrol altına alın. Ben o sırada kırmızı takımımızı tanıyayım. Siz de bu sırada heyecanınızı biraz yenin. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili Erva ve Hatice Hanım.
Evet.
Siz de heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet, biraz.
Biraz, evet.
Erva, annene mi konsantre ol diyelim yoksa sen mi konsantre ol diyelim? Nasıl yapalım? İkiniz de heyecanlı görünüyorsunuz çünkü.
Açıkçası ikimiz de tekli olarak heyecanlı değildik ama birbirimizi daha çok heyecanlandırıyoruz diyebilirim.
Evet.
O zaman çok heyecanlanmadan size başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ben çok heyecanlıyım.
O zaman hiç vakit kaybetmeden yarışmamıza soru cevap etabıyla başlıyoruz.
Anneciğim bu yarış çok heyecanlıymış.
Ayağın gazda basılı dursun. Evet, devam et.
360'tan bir tur dönüyorsun oğlum.
Anne bunun etrafından dönüyorum değil mi?
Soru cevap etabımızda iki takımımıza da her biri 5 puan değerinde toplamda 4 soru soracağım. Bunlardan ilk ikisi çocuklarımızdan önceden cevabını aldığımız gündelik hayatlarını ilgilendiren sorularken diğer ikisi ise trafik kültürünü anlatan sorular olacak. İlk olarak kırmızı takımın sorularıyla başlıyorum. Hatice Hanım hazır mısınız?
Hazırım.
Erva Derin'e yapmaktan en keyif aldığın spor hangisi diye sorduk. Sizce hangi yanıtı vermiştir? A. Yüzme, B. Basketbol, C. Voleybol, D. Tenis.
Kesinlikle voleybol demiştir diye düşünüyorum. En sevdiği spor o.
Voleybol dememiş, yüzme demiş.
Ciddi mi? Ha, heyecan yaptım.
Artık yüzmeyi mi seviyorsun Erva?
Evet, yüzmeyi çok seviyor ama şu an voleybola gittiği için voleybol demiştir diye düşünmüştüm. Tamamen heyecanıma yenik düştüm şu an.
Demek ki o da ikisi arasında kalmıştır belki de. Ama yüzmeden
Yüzmeyi daha çok seviyorum.
Ben şıkları okumadım bile diyebilirim yani. Direkt voleybol görünce o dedim.
yana oyunu kullanmış. Hemen ikinci sorunuzla hazırsanız devam ediyorum.
Evet, doğru.
Erva Derin'e gönüllü olarak çalışmaya başlasaydın hangisi için çalışmayı tercih ederdin diye sorduk. Sizce hangi cevabı vermiştir? A. Hayvanlar, B. Çocuklar, C. Ağaçlar, D. Denizler. Bu arada ekranda doğru cevabımız kilitlendi.
Çocuklar demiştir diye düşünüyorum ama.
Doğru cevabı verdiniz. Tebrik ediyorum.
Öyle mi? <laughs> Çok.
Harikasınız. Sizleri tebrik ediyorum. Turkuaz takımın sorusuyla başlıyorum. İlk sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Derya Hanım, Metin'e bir mağazaya girdiğinde kendine ilk olarak hangisini almak istersin diye sorduk. Hangi yanıtı vermiştir? A. Gömlek, B. Kazak, C. Pantolon, D. Spor ayakkabı.
D. Spor ayakkabı.
Tereddütsüz bildiniz. Tebrik ediyorum. Harikasınız. İkinci sorunuzu soruyorum o halde.
Evet.
Metin'e ailenle birlikte yaptığın etkinliklerden hangisi sana en çok keyif verir diye sorduk. A. Alışverişe gitmek, B. Piknik yapmak, C. Sinemaya gitmek, D. Yemek yapmak.
B. Piknik yapmak.
Tebrik ediyorum. Buna da doğru yanıt verdiniz. Harikasınız. Metincim annen seni çok iyi tanıyor anladığımız kadarıyla. Bütün sorulara doğru cevap verdi. Harikasınız. Tebrik ediyorum. Şimdi sırada trafik kültürüyle ilgili sorularımız var. Bakalım yarışmacılarımız bu konuda ne kadar iddialılar. Sizler de ekranları başından sorularımıza cevap vererek bizim heyecanımıza ortak olabilirsiniz. İlk olarak kırmızı takımın sorusuyla başlıyorum. Erva'cığım hazır mısın?
Evet.
O zaman sorun geliyor. Karşıdan karşıya kulaklığı takılı halde geçen bir kişi trafik kazalarında rol oynayan faktörlerin hangisinin içinde değerlendirilir? A. Araç kusurları, B. Yaya kusurları, C. Yolcu kusurları, D. Sürücü kusurları.
Yaya kusurları.
Tebrik ediyorum. Doğru cevap verdin.
Çak.
Harikasın.
İşte bu.
İkinci sorun geliyor hazırsan.
Evet.
Park edilen araç için aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur? A. El freni çekmek, B. Motoru durdurmak, C. Farları yakmak, D. Eğimli yolda vitese takmak.
Farları yakmak.
Tebrik ediyorum. Doğru cevap verdin. Harikasın.
<laughs> Ya bravo sana çak.
Harikasınız. Tebrik ediyorum. Şimdi sırada Turkuaz takımının soruları var. İlk sorunla başlıyorum Metin. Hazır mısın?
Hazırım.
Aşağıdakilerden hangisi motosiklet kullanırken olası bir kaza anında kafa yaralanmalarının sayısını azaltır? A. Kask, B. Eldiven, C. Yansıtıcı giysi, D. Bandana.
A. Kask.
Tebrik ediyorum. Doğru cevap verdin. İkinci sorun geliyor.
Gelsin.
Hangi kişilik özelliğinin sürücülerde olması trafik ortamında riskli davranışı arttırır? A. Bencil, B. Saygılı, C. Hoşgörülü, D. Duyarlı.
C. Hoşgörülü.
Bu soruya yanlış cevap aldık. Bencil olacaktı. Sanıyorum soruyu anlamadı.
Aa.
Soruyu yanlış.
Davranışı arttırır, riskli davranışı arttırır diye sormuştuk. Ufak bir dikkatsizlik olsun.
Azaltır.
Hiç problem yok.
Sıkıntı değil.
Bence gayet iyi gidiyorsunuz. Çünkü daha önümüzde yapboz etabımız da var. O yüzden hiç moralini bozmak yok, tamam?
Tamam.
Evet, ilk etabımızın sonunda kırmızı takım ve turkuaz takım üçer soru bilerek 15'er puan aldılar. Şu an berabere bir durum söz konusu. Bir sonraki etabımız yapboz etabı. Yarış çizgisine en yakın kimin başlayacağını yapboz etabı belirleyecek. Şimdi yapboz etabına geçiyoruz. Sıra geldi yapboz etabımıza. Yarışmacılarımız kendi fotoğraflarından özel olarak hazırlanmış yapbozu en kısa sürede tamamlamaya çalışacaklar ve bu etaptan 10 puanı kazanmak için ter dökecekler. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırım.
Hazırsınız. Ben bir kuralları hatırlatmak istiyorum tekrardan sevgili Erva'cığım. Aldığın parçayı annene anlatarak, doğru yönlendirerek doğru yere koymasını sağlayacaksın. Bu çok önemli. Çünkü annenin gözü olacaksın. Siz de göz bandını taktıktan sonra hazır olduğunuzda sürenizi başlatacağım. Buyurun göz bandınızı takın. Taktik falan geliştirdiniz mi evdeyken?
İşte yönlerimizi konuştuk. Pratik olsun diye ama.
Önden bir konuştunuz. Hazırlığınız var. Değil mi Erva?
Yani evet.
Hazır mısın annenin gözü olmaya?
Evet.
Onu doğru yönlendireceğine kendini ikna ettin mi?
Evet. Ettim.
Tamam, harikasın. O zaman hazırsan süreniz başladı.
Anne.
Ne tarafa? Ne tarafa?
Üst, üst, orta, orta. Evet.
Tamam, ver, hemen ver.
Çok iyi başladınız.
Hızlı ver. Bu nereye?
Evet.
Onun bir altı. Ah, evet, evet. Oraya tak. Evet, tak.
Parçalar tam yerleştikten sonra yeni parça gelebilir.
Parça. Tak, tak, tak.
Tamam, tamam koydum.
Yok, yerleşsin,
Okey, okey, sen de.
Koyamadım.
yerleşsin.
Yerleşmesi lazım.
Emin olalım yerleştiğinden.
Girdi, tamam, hadi.
Harikasınız.
Bu üst, sağ, sol, üst, sol, üst, sol. Evet, evet.
Evet, parçayı yerleştirdikten
Yerleştir. Biraz daha
Tamam, tamam.
sonra yapbozu da yerleştirelim yerine.
Üst, sol, üst, sol.
Tamam.
Yapbozu tam olarak yerleştirelim.
Yerleşti.
Evet.
Harikasınız.
Bu nereye?
Orta, sağ, orta, sağ.
Evet, çok iyi gidiyorsunuz.
Tamam. Ver, ver, hemen ver. Bana deyince sen hemen ver yine.
Orta, orta, sol, orta, sol, orta, sol.
Harikasınız.
Buraya mı?
Evet, evet, hadi, hadi.
Son 3 parça kaldı. Çok heyecanlı gidiyorum.
Evet.
Tamam, ver, ver, ver. Hemen. Seri.
Alt, orta.
Okey.
Erva'cığım, emin misin o parçanın doğru yerde olduğundan? Bir bak bakalım yeni parça almadan.
Evet. Anne çıkar.
Hemen bir bak bakalım, kontrol et.
Evet, o çıkar, çıkar.
Nereye?
Anne
Evet.
Tamam. Bu nereye koyuyorum?
üstündekini çıkardım. Ha.
Evet.
Orayı söyle.
Alt, alt, sol.
Evet.
Evet, evet.
Buraya mı?
Evet, harikasınız. Yapbozu yerleştirelim yerine.
Al. En alt, en alt sol.
Bu nereye? Tamam, ver. Hemen hızlı girdi Allah'tan.
Evet, son parça, son parça, son
Son bir parça kaldı. Evet, orada.
Nereye?
parça.
Orta,
Buraya mı?
Evet.
Buraya mı?
evet, evet, evet.
Evet, yerine yerleşti mi?
Evet.
Evet.
Tamam, ver, var mı? Var mı daha?
Bitti, bitti.
Yok.
Bitti. Bitti, bitti, bitti.
Tamamladınız. Tebrik ediyorum.
Oldu mu?
Süreyi durdurduk.
Çok güzel olmamış mı?
Oldu, fotoğrafınız da çok güzel. Harika görünüyorsunuz.
Evet.
Hadi bakalım inşallah.
Sizce nasıl geçti?
Güzel geçti bence. Hızlı yaptığımı düşünüyorum.
Bence de güzel geçti.
Çok heyecanlanmıştım.
Sürenizi merak ediyor musunuz?
Evet.
Ediyoruz. Benim ellerim titredi ama bilmiyorum, yine de iyi yaptığımızı düşünüyorum ama.
Evet.
1 dakika 28 saniyede bitirdiniz. Tebrik ediyorum. Harikasınız.
Çak çak İnşallah.
İyi mi?
Çok iyi.
Harikasınız. Şimdi sizi yerinize uğurluyorum. Şimdi sıra Turkuaz takımda Metin ve Derya Turhan yanımda. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bu etap için hazırlandınız mı?
Hayır.
Yani kısmen. <laughs> Çok değil.
Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız.
Metin'cim, burada senin söyleyeceklerin çok önemli. Annene ne kadar doğru ifade edersen o kadar 10 puana yaklaşmış olursun. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman son bir kez kuralları hatırlatmak istiyorum. Aldığın parçayı annene vereceksin ve ona anlatacaksın neresi olduğunu. Onu yönlendireceksin ve o da doğru yere koymaya çalışacak. Siz de göz bandınızı takacaksınız. Takabilirsiniz. Parçaları yerleştirmeden ikinci bir parça eline verme annenin ki hızlıca bu yapbozu yapabilelim. Görüyor musunuz Derya Hanım? Her yer karanlık mı?
Şu an karanlık.
Tamam. Hiçbir şey görmüyoruz, değil mi?
Yok.
Tamam, harika. Metin, şöyle bir derin nefes al. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman sana güveniyorum ve sürenizi başlatıyorum. Süreniz başladı.
Anne burası sağ orta. Sol orta, sol orta. Sol orta. Biraz daha yukarı götür. Tamam.
Evet.
Burası onun aşağısı, sol aşağı. Onu tak, onu biraz yukarı götür ortadakini.
Parçalarımız tam olarak yerleşsin Derya Hanım.
Yerleştir anne onu.
Parçayı yerleştirelim.
Öyle yerleştir.
Biraz kaldırabilirseniz. Evet, aynen. Yerleştiğinden emin olduktan sonra.
Tak anne.
Evet, takıldı mı?
Bu
Evet.
sağ alt, sağ alt.
Metin, çok iyi gidiyorsun.
Sağ üst, sağ üst diyorum. Sol üst anne, sol üst.
Evet.
Karıştırdım.
Yerleşsin parça. Sonra. Evet, harika.
Bu da sağ üst. Sağ üst, üste götür. Tamam. Burası tam ortası. Tam ortası.
Bravo, çok iyi gidiyorsunuz. Çok az parçamız kaldı.
Tamam, tam ortası. Burası,
Doğru yerleşti mi? Bak bakalım bir Metin. Anneni yönlendir.
orası, anne orası en üst.
Anneni yönlendir.
Orta en üst.
Evet.
O orası.
Harika.
Bu tam orta. Şimdi onu yerleştir anne.
Yerleşsin. Tam olarak yerleşsin. Evet, evet.
Anne
Birazcık daha. Evet. Evet, harika.
tam orta. Tam ortası.
Orta, orta en alt.
Son iki parçamız kaldı. Evet, evet, evet. O da yerleşti mi?
Bu da sağ orta.
Tam olarak yerleşti. Son parçamıza geldik. Onu yerleştikten sonra son parçamız Derya Hanım.
Anne aşağı götür biraz.
Anneni biraz motive et Metin. Evet, doğru.
Sağ.
Son parçayı da yerleştirdikten sonra...
Tamam orası. Ters ters ters. Ters. Biraz götür sola.
Evet, evet, evet.
Götür.
Evet, ne yapması lazım?
Yukarıda anne.
Söyle, söyle.
Yerleştir. Evet orayı yerleştir.
Evet, ben de çok heyecanlandım. Süreniz tamamlandı. Durdurduk süreyi. <laughs>
Çok zor.
Fotoğrafınız çok güzel ama.
Yerleşmesi çok zor oluyor.
Fotoğrafınız çok güzel. Sürenizi söyleyeceğim. Az çok tahmininiz var mı?
Bak.
2,5.
2 dakika 11 saniyede tamamladınız. Tebrik ediyorum. Sonuçlarımızı öğrenmek için takımlarımızı yerine alıyorum. Geldi sıra sonuçları açıklamaya. Bir önceki etapta turkuaz takım ve kırmızı takım berabere kalmıştı. 15'er puan almıştınız. Öncelikle bu etabın sürelerini açıklayacağım. Evet, turkuaz takım siz yapbozu 2 dakika 11 saniyede bitirdiniz. Kırmızı takım siz de 1 dakika 28 saniyede bitirerek bu etabın galibi oldunuz. Tebrik ediyorum. Kırmızı takım 25 puan kazanarak pist yarışında önemli bir avantaj elde etti. Şimdi pist yarışına gidiyoruz.
Anneciğim bu yarış çok heyecanlıymış.
Ayağın gazda basılı dursun. Evet, devam et.
360'tan bir tur dönüyorsun oğlum.
Anne bunun etrafından dönüyorum değil mi?
Evet, heyecan dolu dakikalar için sonunda yarışmacılar pistteki yerlerini aldı. Diğer aile üyeleri de kamera arkasında bu heyecanı yaşıyor. Bakalım bu yarışı takımlarımız ne kadar sürede tamamlayacak ve kazanan hangi takım olacak? Yarış başlıyor. Parkurumuzda ödül ve ceza puanı olan bazı görevler var. Yarışmacılarımız hızlı bir başlangıç yaptıktan sonra virajda daraltılmış bir yoldan geçecekler ve 360 derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Bayrak aşamasından sonra ise tünelden geçmeleri gerekecek. Üçlü slalomu da atlattıktan sonra sıra dörtlü slaloma gelecek. Bu aşamadan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında sadece son bayrak aşaması kalacak. Yarışı en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara telsiz aracılığıyla yardım edecek.
3, 2, 1, 0. Başla.
Kırmızı takımdan Erva hızlı başladı.
Ayağın hep gazda olsun. Biraz yavaşla hafif. Yeşil ok var. Sola devam et. Oradan devam et. Doğru, doğru.
Daraltılmış yolu geçti.
Devam et oradan. Evet, devam et. Gaza bas bebeğim, gaza bas.
Şimdi 360'ı dönüyor. Biraz temkinli.
Direksiyonu düzelt. Hayır, oradan dönme. 360 derece dön onun etrafında.
Anneciğim bu yarış çok heyecanlıymış.
Ayağın gazda basılı dursun. Evet, devam et. Devam et. Oradan devam et. Doğru. Devam et. Hız yap, hız yap. Evet, oradan geç. Tünele yaklaşıyorsun.
Tünelden geçti.
Devam et. Oradan aralardan. Evet, dön, bir daha dön. Evet, harikasın. Devam et. Şimdi dön. Evet, oradan devam. Harikasın. Devam et. Gaza bas. Bas gaza anneciğim. Evet, çok iyi gidiyorsun. Ok var, yeşil oktan devam et.
Gördüm.
Bayraktan geçiyorsun. Evet, hızlan. Burada full bas, full bas, full bas. Bas. Çok iyi, bitti.
Kırmızı takımdan Erva yarışı tamamladı.
Anneciğim yönlendirmek için teşekkür ederim.
5, 4, 3, 2, 1. Başla oğlum.
Turkuaz takımdan Metin gayet iyi başladı.
Sol taraftan oğlum, sol taraftan. Gaza bas, soldan, soldan. Devam et oğlum. Devam et, devam et, devam et. Aferin oğlum. Soldan.
Daraltılmış yoldan geçti.
Anne bunun etrafından dönüyorum değil mi?
360'tan bir tur dönüyorsun oğlum. Değmeden, evet bir tur dönüyorsun oğlum.
Şimdi 360'ı dönüyor. Temkinli bir şekilde döndü.
Biraz hızlan. Bayrak aşamasına geliyorsun annem. Tünele yaklaştın.
Anne buradan sağdan mı gidiyoruz?
Devam et oğlum. Sağdan sağdan. Hızlan biraz. Gaza bas oğlum.
Kukaların aralarından gitmen gerekiyor oğlum. Evet, evet. Bir daha, bir daha oğlum. Devam et, düz devam et. Aferin oğlum.
Üçlü slalomunu da tamamladı.
Aferin. Devam et oğlum. Evet, evet. Şu an gaza basabilirsin Metin. Devam et Metin.
Anneciğim burada biraz dinleniyorum. En son hızımla gidiyorum.
Devam et. Hızlan. Yeşil oklardan devam et. Hızlan, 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 hızlan oğlum. Tebrikler oğlum, bitti.
Turkuaz takımdan Metin yarışı tamamladı.
Teşekkür ederim anne. Çok iyi yönlendirdin.
Heyecan dolu pist yarışımızı da tamamladık. Takımlarımız yanımda. Birazdan sonuçları açıklayacağım. Onlar merakla bekliyorlar ama öncelikle neler hissettiklerini sormak istiyorum. Sevgili Erva, pistte neler hissettin? Bize biraz anlatır mısın?
Çok heyecanlıydı, çok eğlenceli geçti. Başta biraz bocaladım ama sonrası çok güzeldi.
Peki sence ne kadar sürede pisti tamamlamışsındır?
Hiç bilmiyorum.
Hiçbir fikrin yok mu? Yani hissettiğin şeyle böyle bir süre geliyor mu aklına?
Yok. Yok, hiç gelmiyor.
Gelmiyor. Birazdan sonuçları öğreneceğiz zaten. Hemen Turkuaz takıma döndüm. Metin, peki sen neler hissettin pistte?
Çok heyecanlandım. Güzel geçti. İnşallah kazanırım. Rakip takıma da başarılar dilerim.
Ne kadar sürede tamamlamışsındır pisti?
Tahminim 1 dakika 10 saniyelerde gibi.
Bakalım tahminini tutacak mı? O zaman hemen sonuçları açıklıyorum. Formulato pist yarışını kırmızı takım 1 dakika 30 saniyede, turkuaz takımsa 1 dakika 28 saniyede tamamladı. İki takım da pist yarışını hatasız tamamladı. Bu aşamada süreleri değişmedi. Bayrak etabında sorunsuz geçtikleri için sürelerinden 20 saniye düşürdü ve böylece kırmızı takım 1 dakika 10 saniyede, turkuaz takımsa 1 dakika 8 saniyede yarışmayı tamamladı. Ve yarışmamızın kazananı 2 saniye farkla turkuaz takım oldu. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin?
Heyecanlıyım. Bu kupayı kaldırmak için Erva arkadaşımla kaldırmak istiyorum ben bu kupayı.
Tabii ki birlikte kaldırabilirsiniz. Her ikinizi de tebrik ediyorum. Ve bugünün anısına yapboz etabında yaptığınız tabloları da size armağan ettik. Buna baktıkça bizi hatırlayın.
Teşekkürler.
Hem takımlarıma hem de onları destekleyen ailelerine çok teşekkür ediyorum. Formulato'nun bugünlük sonuna geldik. Bir sonraki yarışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Formulato! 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 Formulato!